LemonHeaD MC'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler ile internet oyunları serimizin bir videosunda daha beraberiz. Dünyanın en zor oyununu oynayacağız. 5 en fazla 10 dakikalık bir video olur. Nefret ediyorum oyundan. Amacınız kırmızı evet biliyorum falan falan filan. Bu oyun sizi sinir edebilir. Çok zor. Aynen öyle. Şimdi birinci bölümde 10 dakika uğraşacağız. Onun için video ilk bölümde geçecek. Hazır olun. Geçeceğim. İnanıyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Odaya baskın. Küçük çocuklar tarafından nefret ediyorum. Geç şuradan. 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 Kalp krizi. Abi bu bölümü geçersen bana helal olsun. Şöyle mi geçiyorduk bu bölümü ya? Oley! Yeah! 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 Oh! Rekorum ikinci level. İkinci levele kadar gelebildim. Nefret ediyorum. Nefret ediyorum. Dediğim gibi iğrenç. Çok zor. Deli edici. Bir oyunla karşınızda. Lan! Takıldı ama. Takılma. Takıldı. Saymam bana ne? Bana ne? Bana ne? Ha, başlayacağım artık ama söveceğim yani. Çok baskınlardan dolayı. Bunlar yavaşlamış bu toplar. Evet. Çok iyi gidiyorum. Fire! Lan lan sıkıştım. Hayır. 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 Bak yine başlayacağım, geliyorlar. 120 yine bölüyorum. Geleceğim geri. Ya da bölmeyeyim, dur. Oraya baskı olursa direkt ani keserim. Açamıyor şu an kapıyı. Oyunun sesi inşallah fazla gelmiyordur size. Haydi. Haydi. Yeah! İlk seferinde yapamazsın. Yapacağım. Abi.
Ha, basit. Ama geri dönüşü zordur kesin. Biliyorum ben abi. Rekorum 3. seviye oldu. Çünkü bu oyunu en fazla 3 dakika oynamışımdır. Oley. Yaptım. Yok. Yaptım. Bu kolaydı tabi. Ha, kolay mı? Hiç kolay değil bence. Hiç kolay değil. Hiç kolay değil. Ya bir şey sorabilir miyim? Lanet olsun size. <laughs> Anam. Abi bir izin ver. <gasps> Bu ne? Anam her köşeye ulaşıyorlar bir de. Hayır be. Çok az kalmıştı. Fuck. Ah. Hayır. Abi şu köşelerde korunamıyoruz mu ya? Bir bugu vardır mutlaka buranın ya. Ben buldum bak. Çözdüm yöntemi. Ve dıştan dıştan gidersek olmuyormuş. İçten gidersek nasıl oluyor? Aa, başlayacağım. Bu oyunun hack'i yok mu? <laughs> Oyunun hack'i yok mu? Hilesi yok mu? Cidden yok mu ya? <laughs> Şu oyuna hack çıkarın. Allah'ını seven çıkarsın ya. Hayır. Hayır. Abi cidden mi? O Gangnam Style. Uf. Bu ne ya? 5. dakikamıza girdik arkadaşlar ve daha 4. leveldeyiz. Hepsini 1 dakikada yaptık desek bunu 2 dakikada oyalandık demek anlamına gelir. Buldum, ters yöne gideceğim. İnat. <laughs> Olmadı. <laughs> Herkes bu oyunu düzgün oynar, ben bir halt beceremem. Söveceğim artık ha. Hayır, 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 hayır. Pardon arkadaşlar, cızırtı gelmiş olabilir. Mikrofona elimdeydi yanlışlıkla. Aha, hayır ya. <laughs> Abi ya, sonuncuyu alsaydım yine yapamayacakmışım gerçi de. Evet, son 2, 5, 7. Hayır. Şu süre biterse oyunu bırakacağım. 40 saniye kaldı yani. Abi çünkü yenilmiş sayılıyoruz. Sonuçta kaybettin yazıyor orada.
Galiba kaybettiğiniz hiç süre bitene kadar dayanmadım. En fazla 2 dakika oynadım diyorum ya oyunu. Merak ettim, şu köşeyi savunma yapabiliyoruz mu? Hayır, o köşe değil. Hayır, orası da değil. Hayır, orası da değil. Hayır, orası da değil. Evet, şurası. Hayır, yapamıyormuşuz galiba. Son 10 saniyede hiçbir şey yapamam. Ben sürekli yanıyorum anca. Tamam ya. Arkadaşlar, bu oyunu Allah'ını seven oynamasın. Allah aşkına bu oyunu kimse oynamasın. Çünkü gerçekten kalp krizi geçirebilirsiniz bu oyunu oynarken. Nefret ettim. Ya söylememek için kendimi zor tutuyorum. Yani diyecek bir şey kalmadı. Şu şeyin sesini de kapatayım bir. Bu kadar diyorum. <clears throat> Oyundan nefret ediyorum. Nefret. Çok iğrenç, saçma bir oyun. Daha beraberdik sizlerle. Happy Wheels'ı da sevmemiştim. Sevmiyorum da. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olacak olsun. Çünkü sinir krizi, ben bu 4. leveli hiç geçemem. Ölsem geçemem. 80 kez ölmüşüz yani, gerisini siz düşünün. Neyse, videoyu bitireyim ben arkadaşlar. LemonHeaD MC ile bir videoda da beraberdik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. I love you.